Tekrardan merhabalar. Bu derste temel türlerine bir giriş yapacağız. Neler işleyeceğiz? Yüzeysel temeller, tekil temeller, sürekli temeller ve te- temeller olarak üçe ayrılıyor. Derin temeller ise ayak temeller, kazık temeller ve kesonlar olmak üzere üçe ayrılacak. Ee, öncelikle bunların hesabı nasıl yapılacak onu size göstereceğim. Ee, yüzeysel temeller nedir? Ee, yüzeysel temellerin ismi ne kadar yüzeysel temel olsa da e, yapı direkt olarak yüzey üzerine oturtulamaz. Mutlaka don seviyesinin altına indirilmelidir. Bu tür temeller hem kuru hem de sulu zeminlerde uygulanabilen temel türleridir. Ee, burada bilmemiz gereken bazı terimler var. Bunlardan bir tanesi sömel. Sömel nedir? Binacının e, yüklerini zemine yayan yapı elemanına sömel denir. Sömeller taş duvarlarının altına veya e, betonarme yapılarının altına yapılabilir. E, bu nedenle hem taş olabilir hem de e, betonarme yapıya sahip olabilir. Taş duvarlarının altına hem betonarme yapılır hem de e, taştan yapılabilir. E, ama betonarme taşıyıcı elemanların altına direkt olarak beton yapılmak zorundadır. Betonarme sömellerde yük temel tabanına kırk beş derecelik açı ile yayılırken taş sömellerde bu açı altmış derecedir. Burada gördüğümüz gibi e, birincide betonarme bir sömel var. kırk beş derecelik açıyla binanın yükünü zemine yaymakta. Diğer taş sömelde ise altmış derecelik açıyla yayabilmektedir. Burada taştan ziyade beton sömelin daha az maliyetli olduğunu söyleyebiliriz. Peki sömellerin boyutlandırması nasıl yapılır? Ee, en temel prensip olarak daha önceki derslerde anlattığımız gibi temelin taşıma gücünden faydalanmamız ve bunun üstüne bir kuvveti zemine yaymamamız gerekmekte. Örneğin kar yüzeyinde batmadan yürüyemeyiz. Çünkü bizim ağırlığımızı kar üstüne yayan ayaklarımızdır. Karın taşıma gücünün üstünde bir ağırlık ile yürüdüğümüz için batarız. Ancak kar paletleri ile ayağımızı daha geniş bir alana yayarsak zemine batmayız.
Binaların yükünü de buna benzetebiliriz. Kolonları ayaklarımız gibi düşünürsek, direkt zemine uygularsak bina zeminin taşıması çok zordur. Bu nedenle e, sömeller yaparak bu kuvveti geniş bir alana yayıp taşımasını sağlayabiliyoruz. Burada bir tane sömel boyutlandırması ile ilgili bir örnek yapalım. Burada kolona gelen kuvvet otuz ton olsun. Zemin taşıma gücü de üç kilogram bölü santimetre kare olsun. Yani bu ne demek? bir santimetre karelik sömel üç kilogramlık yük yayması gerekiyor. Ya da bunun altında yayması gerekiyor. Onun üstünde yayarsa zeminimiz taşımaz. Burada kare kesitli bir sömel yapılacağı ve kolon boyutlarında kırk çarpı kırk olacağı söyleniyor. Peki sömelin kesit alanı ne olması lazım? Sömelin kesit alanı otuz tonluk kuvveti kilograma çevirelim. otuz bin. Zemin taşıma gücüne bölelim. üç. Ve sonuç olarak on bin buluruz. Bu on bin santimetre kare. Sömelin kesit alanının on bin santimetre kare olması lazım. Burada B X ile B Y ile gösterdiğimiz yer kare kesit olduğu için B çarpı B olarak nitelendirebiliriz. B çarpı B on bin ise B o zaman nedir? yüz santimetredir. Ee, sömelin e, bir kenarı yüz santimetre olacak. Peki betonarme zemin e, sömel olduğundan dolayı bakın tamamı yüz santimetre ise bu yüz santimetrenin kırk santimetresi kolonda kalıyorsa bu sömelin iki tarafına kolonla birleşim noktasına otuzar santim yer kalır ve e, kırk beş derecelik bir açıyla bunun yayıldığını söylemiştik. O zaman H yüksekliği kaç santimetre olmalıdır? H yüksekliği de otuz santimetre olmalıdır. Çünkü ne, ne diyeceğiz? H bölü otuz eşittir tanjant kırk beş. Bu arada burası H bölü yirmi kalmış slaytta. H bölü otuz olacak. H bölü yirmi eşittir tanjant kırk beşten. H buradan otuz santimetre olarak bulunur. Eğer e, taş olsaydı ne olacaktı? H bölü otuz eşittir tanjant altmış olacaktı. Buradan da H'ı elli iki santimetre olarak buluyoruz.
Bunun dışında arkadaşlar ampatman terimi var. Ampatman terimi nedir? Şimdi birinci şekilde gördüğümüz gibi kolonun yükünü kırk beş derecelik açılarla e, zemine yayıyoruz. Fakat bakın kırk beş derecelik açıyla yayıldığı için sol tarafta ve sağ taraftaki üçgensel alanlar e, maliyet olarak yapılmasa da olabilecek alanlar. Fakat onun e, bu şekilde tutulması inşaat olarak inşaat e, yapısında biraz zordur. Bu yüzden ya kademeli ampatman yapılır ya da e, son şekilde gördüğümüz gibi eğimli ampatman yapılır. Böylelikle e, son şekilde gördüğümüz mavi kısım inşaat maliyetlerinden düşürülür. E, diğer şekilde de bakın şuradaki boşluklar inşaat maliyetinden düşürülebilir. Çünkü oraların taşıma gücüne hiçbir faydası yoktur. Önümüzdeki ders e, yüzeysel temeller ile e, devam edeceğiz. Tekil temel, temeller, sürekli temeller ve radye temeller nasıl yapılır? Bunları göstereceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.